Buradan ben de hayırlı işler diyeyim. İçeride birileri varsa selamımızı söyleyin. Allah'a emanet olun. Hacım merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Hocam kolay gelsin.
Sizlere bugün bir merhaba edelim. Eyvallah. Hayırlı işler.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Allah'a emanet olasınız. Nasılsınız, iyi misiniz?
Selamünaleyküm.
Bacım merhaba. Rahatsız olmayın siz, biz çıkıyoruz hemen. Abi merhaba, tanışalım ya. Bir tokalaşalım. Zülfü Demirbağ, ben Elazığ Milletvekili.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Öyle mi? Hasbi niye cevap vermiyor? Allah'a emanet olun.
İşler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Tam yerini bulmuş.
Allah razı olsun. Allah var olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Seni yormayalım.
Valla dedik Hacı benim buradaysa.
Buyurun oturun bir şeyler için.
Bizim eski dava adamımız.
Hacı benim nerededir?
Sen göçmen misin?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Nerelisin? Aman bu, bu yakışıklık böyle ender bulunur. Vallahi samimi söylüyorum. Canım saatler olsun bu böyle genç yaşta ustalık böyle ya.
Saatler olsun.
Bir tane de Muhammed vardı, tanıyor musunuz? O da Hacım merhaba. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yine bu virüsten dolayı
Böyle yurt dışına mı geldin? Genellikle yurt dışına gelenler. Böyle gidersen yumruk. Böyle gidersen toka. Hiçbirini yapmazsan o zaman omuz vurur. Tamam peki.
İlçe başkanı.
Olsun, başı gözüm üzerinde. Hürmet ediyoruz. Allah'a emanet olun. Bugün öğlen sonu itibariyle daha önce de esnaf gezisine başladığımız Kovancılar'da yarım bıraktığımız e, esnaf kardeşlerimizi ana cadde üzerindeki esnaflarımızı ziyaret ettik. Daha sonra da spor tesislerimizi ziyaret etme imkanı bulduk. Genç Spor Bakanlığı olarak gerekse Elazığ Genç Spor Müdürlüğü yaptığı güzel hizmetler var. Spor sahası yenilendi. Ondan sonra spor salonu şu anda bulunduğumuz gençlik merkezi daha önce yapılmıştı. Gençlerimizin gelip hoşça vakit geçirdiği güzel bir mekan olmuş tabii. E, bu tesislerimizi ziyaret ettik. İnşallah bu, ben Kovancılar Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza, kadın kolları başkanımıza, bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah hepsine razı olsun.